Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Herkese keyifli, güzel bir pazar günü dilerim. Yine bir pazar gününde birlikteyiz. Ee, pazar günü çok keyifli, e, güzel yarışların olduğu bir İstanbul programı bizleri bekliyor. Ee, z-, bildiğiniz gibi zaten pazar günleri İstanbul yorumlarım hem YouTube kanalında hem de gifko analiz nokta com sitesinde aynı anda yayınlanmaktadır. Yani Perşembe gününden sonra çok fazla mesaj geldi, işte Kocaeli yok mu, Cuma günkü yorumlar yok mu, Cumartesi günkü günler diye. Ben sadece Perşembe Ankara ve Pazar İstanbul yorumlarını YouTube kanalında atıyorum. Ee, diğer videoların tamamı sitemizde oluyor. Bunu söyleyeyim çünkü çok fazla mesaj geldi hafta içerisinde. Ee, bugün de İstanbul'da tekrardan beraber olacağız. Ee, isteyenler bizi Gifko Analiz yazarak Twitter'da takip edebilir. Yani Twitter'da da ara ara paylaşımlar yapıyoruz. Çok fazla aktif olan bir değilim ama yine de el, e, elimden geldiğince paylaşım yapmaya çalışıyorum. E, Pazar günü zaten birçok kişinin çok fazla işi var veya ailesine vakit ayıracak. O yüzden de bir de vaktinizi ben çok almayayım. Direkt olarak yorumlara başlayalım. Dediğim gibi birinci altıganla ilgili yorum paylaşmayacağım. Sadece birkaç tane tuttuğum at var. Onlardan bahsedip ikinci altıganın asıl önemli olan yere geçeceğim. Ee, birinci altıganın ilk ayağında ben yedi numaralı Handsome Hero ile beraber Tivoli tutuyorum. Ama Cihangir olsun, alt olsun geliri var, dikkat edin. Ee, ama Handsome Hero ve Tivoli benden. Şartlı bir koşuya bakmadım. Şimdi bir şeyler söylersem kimsenin yanıltmayayım. O yüzden de bakmadığım bir yarışa yorum yapmayayım. Ee, buraya da geldiğimizde ben burada sekiz numaralı Snow Girl'ü tutuyorum. Geçen bu hafta zaten tek oynamıştık. O gün kendisini dışa atınca derecesi olarak yarış tamamladı ama bence iyi bir at. Yani bu kilo faktörüyle iyi yerlere gelir. At yazacaklar üç numaralı Ayza'ya dikkat etsin. Ben sekiz üç tutuyorum ama yani bu yarışa dikkat edin. At yazın derim. Ee, bunlar da dikkat atları diyerek, e, bir yerlerde şans vermenizi önerebilirim. Şimdi asıl bizi ilgilendiren kısma ikinci altıgayına gelelim. Şimdi ikinci altıgayın ilk ayağı zor bir koşuyla başlıyor. Yani ben birkaç tane atı yazmayacağım ama mümkünse yeriniz varsa yazın. Tamamını kapatın. Yani böylesine güzel programda ilk ayakta kaybetmek kimse istemez. E, yeriniz varsa kapatmaya kadar gidin. Ben ilk şansı puanlamanın gerisinde kalabileceğini düşündüğüm dört numaralı Cesur Mirza'ya vereceğim. Ya bu at İstanbul'da bambaşka yarışlar yapıyor. Başka illere gidiyor. Kocaeli'ne gidiyor, oraya gidiyor. O beklenen yarışları yapamıyor. İstanbul'a tekrardan her geldiğinde iyi bir netice alıyor. En son yarışı zaten İstanbul'daydı ve dördüncü bence çok değerli bir dördüncülük. Daha sonra Çim pistte İstanbul'da handikap on yedide bir üçüncülüğü var. İstanbul'da şart dörtte bir üçüncülüğü var. Yani gayet iyi koşan bir, hatta bir tane yarışı sanırım bu yarış kazandığı mıydı? Bir tane yarış protestoyla geri atmışlardı. Bu değil. Burak Averbak'taydı. Şu muydu?
Yok ya, Ahmet Çelik'in atına vermişlerdi o gün yarışı. Şuradaki mi? Aynen bu yarış. Uğur Sel'e vermişlerdi o gün. Cesur Mirza o gün biraz fol yapmıştı. E, ondan geriye attılar. Ya bu at çimde ve İstanbul'da bambaşka koşuyor. Bugün grupta o kadar çok üst düzey bir grup değil. Kilosu oldukça müsait. Eğer Aprantisi biraz atın hakkını verirse Cesur Mirza böyle tatlı sürprizle ilk ayakta başlatabilir. Dikkat. Daha sonra on numaralı Şehzade bir iki yarışta dikkatime giriyor bu at ve görüntü olarak gerçekten iyi bir isim. Bugün kilo faktörünü düşündüğümüzde ben bir yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Ben özellikle dört ve onu tutuyorum burada. Ama gerçekten yarış zor. üç numaralı Alsancaklı, yedi numaralı Peksus, on bir numaralı Kadeş, son yarışını çok beğendim. Daha az yıpranmış bir Kadeş var rakiplerine göre çünkü diğer rakipleri çok fazla yarış koştu. Farklı illere gitti. Kadeş bunlara göre biraz daha az yarış koş-, koşan bir isim. Kilosu çok müsait, sonlarda sert gelebilir. sekiz numaralı İzbırak, dokuz numaralı Aslan Sütü, iki numaralı Yarissa ve son olarak da altı numaralı Kalfalar Bey diyeceğim. Sıralamam dört ve on önde, üç, yedi, on bir, sekiz, dokuz, iki, altı daha sonra yazılabilecek isimler. Ama dediğim gibi yeriniz varsa burayı kapatın, hiç risk almayın, zor bir koşu. İkinci ayağa geldiğimizde ben burada cazip bir isimle başlayacağım. sekiz numaralı Maça Kızı. Yarın büyük ihtimalle puanlamanın çok gerisinde kalacak. Yani her zaman derim bazı atlardan çok kolay vazgeçiyoruz. Ya Maça Kızı'na baktığımızda Bursa'da kendi halinde birincilikler yaptıktan sonra İstanbul'a geldiği ilk yarışında Dragon Burn, Kar Kız gibi isimleri geride bırakmayı başardı ve yani oldukça iyi grupta güzel bir ikincilik elde etti. Derecesi, derecesi de oldukça iyi. Daha sonraki yarışına geldiğimizde bir yarışı izletmeyi deneyeceğim ama büyük ihtimalle izletemeyeceğim. Şu an bir sıkıntı vardı en son baktığımda. Aa, açıldı.
İki.
Vay, şansımız açıldı. Şimdi o zaman yarışı izlemek düşer bize de. Maça Kızı nerede? Sanırım şuradaki beyaz formalı at olması lazım. Yani formadan tanıdığım kadarıyla o. Aynen buralarda tuttu, tipik Ahmet Çelik. E, yürümedi, tuttu atı. Buralarda ta nerede başladı yarışı, nerelere kadar düştü. Nerede? Şu an şu aralardaki atlardan biri. Şu dış kulvardaki. E, üstünde siyah çizgi olan atımız şu an dışta giden. Şu an önlere yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Yani benzer grup, bir kere onu bir kafamıza koyalım. Buralarda artık yürümeye başladığı yerde bir yerden sonra ele alacak atı ve yani çok kolay tempoda öndeki dört beş atın arkasında yarışı bitirecek. Bana göre görüntü olarak da yaptığı yarış olarak da iyi bir netice aldığını söyleyebilirim. Şu, şu an aralarda halen bir Ahmet Çelik böyle İçten dıştan değil. Burada bıraktı yarışı. Yani bırakmazsa kazanabilir miydi? Zor. Ama bence üçüncü belki dördüncü olabileceği bir yarıştı. Burada enseye bastı. Ama görüntü olarak ve fotoyu geçiş olarak gerçekten güzel bir görüntüsü var. Bence elde edebileceği en iyi neticelerden birini elde etti. Bugün mesafe uzadı. Önde gidebilecek at sayısı oldukça fazla. Ben sonlarda sekiz on maça kızının çok sert gelip güzel bir sürprize imza atabileceğini düşünüyorum. Gelmesi durumunda orada bir yirmi lira ganyan yazdırabilir. Dikkat edin. on numara Sensate. Son Ankara'sını ölçü almak doğru olmaz. Hem bugün Mehmet Kayat'ı çok fazla tanımıyordu. Mehmet Kaya binmişti değil mi? Aynen. Ee, çok fazla tanımıyordu. Çok öne yakın gitti. Bence etkilendi. Bugün hem yarışın gidişatı çok lehine hem de baktığımızda mesafenin bin dört yüz olması çok lehine. Derece olarak da zaten bu gruptan daha iyi bir derecesi var. Ben on numara Sensate'in çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Mutlaka yazalım. Ben sekiz ve on tutuyorum burada. Maça Kızı ve Sensate. Daha sonra üç numaralı Glissy. altı numaralı Light of Darkness sonlarda sert gelebilir. Bir de bir numaralı Angel of Love yazarak burayı beş atla geçebiliriz ama benim için olmazsa olmaz sekiz numaralı Maça Kızı ve on numaralı Sensate. Daha sonra yeri alanlar üç, altı, bir dahil edebilir. altıncı koşuya geldiğimizde, yani üçüncü ayağa geldiğimizde, e, buraya da at yazıp son ayakları artık risk almaya başlayacağız. Kısa kısa geçeceğiz. Ben burada yine cazip bir isime başlayacağım. yedi numara Görgambet. Ya bu at ilk Sentik'te kazandığı yarışında gerçekten böyle benim beklentilerimi arttıran bir isimdi. O günden sonra ara verildi ve daha sonra yeni yeni kendini buluyor. Ben son yedincini çok beğendim. Artık kıvama gelmiş bir Girl Gambit var. Bugün tekrardan sevdiği sentik pistte çıkıyor. Mesafe çok lehine. Ya grupta bence üst düzey bir at yok. Çok üst düzey performans sergileyen bir isim de yok. O yüzden de birazcık performansını arttırırsa idmanda çok beğendim. yedi numara Görgambet iyi koşabilir. dört numara Toros idmanın iyi atlarından biriydi. Zaten bu atın Sentik'te kazandığı yarış çok çok iyiydi. Ee, bugün tekrardan hem grubuna geliyor hem de sentik piste gelmesiyle şansı bir hayli yüksek. üç numara Captain of the Sea. iki numaralı Atom Cemil idmanın en beğendiğim atlarından biri oldu. sekiz numaralı Regamur. on iki numaralı Girl of Sun. bir numaralı Kingdom of Fire ve son olarak da altı numaralı Etiyopyalı diyerek burayı da kalabalık geçmeyi öneririm. Ama ben yedi numaralı Girl Gambit'ten iyi bir yarış bekliyorum. Mümkünse buradan at kısmayın. Yani ilk ayakları kısabileceğiniz birkaç tane at söyledim ama buraya at yazın gerçekten. Burası zor bir koşu. yedi, dört, üç, iki, sekiz, on iki, bir, altı benim sıralamam. Dördüncü ayağa geldiğimizde ben burada altı numaralı Real Runner'ı e, ikinci aldığı için banko olarak sizlere öneriyorum. Yani baktığımızda üç at ciddi anlamda sırıtıyor.
Hatta dört at diyeyim de çünkü içimde kalmasın. Bir tanesi bir numara Anadolu Aslanı, diğeri dört numara Miracolo, diğeri altı numaralı Real Runner, bir de yedi numara Karkız. Ya bu dört at gerçekten son sergiledikleri yarışlar, yaptıkları yarışlarla dikkat çekiyor. Ama Real Runner'ın gerçekten son yarışı inanılmaz iyiydi. Yani ilk yarışında o gösterişli bir yarış kazanmasa da daha sonraki çıktığı yarışta sonlarda gelişi, Dragon Burn'u kolay geçişi mükemmeldi. Gelin hatta beraber yarışı da izleyelim. Hem ben de orada bir su içeyim. Ben suyumu içtim ama yarış başlamadı. İnternetim el verirse izleyelim. Real Runner şu an en geride giden zaten Kurtel Ekürüsü'nün atı. Verecek mi acaba internetim el? Maalesef şansımıza küsebiliriz. Ee, bir on iki içerisinde bitirdi yarış. Yani o gün diğer yer, e, diğer koşuda da Karkız kazanmıştı. Onun da derecesi bir on iki civarındaydı ama bugün en büyük fark mesafenin bin dört yüz oluşu. Karkız büyük ihtimal liderliği alacak. Ben Praise'in bir yerlerde birazcık da Müslüm Çelik'e katkı sağlamak adına Ahmet Çelik'in baskı uygulayabileceğini düşünüyorum. Anadolu Aslanı bu on beş gün içerisinde bir tane çalışma yapmış ki bu yarış için ben, bana yetersiz geldi bir tane çalışma. O yüzden de geriye Real Runner kalıyor. Yaptığı çalışmalar olsun, idmanda görüntüsü olsun mükemmel. Mesafenin uzamasıyla beraber ben sonlarda yapacağı sprintte kazanmasını bekliyorum. altı numara benim bugün sizlere İstanbul'da önerdiğim banko isimdir. sekizinci koşuya geldiğimizde burada da bir alternatif tek vereceğim sizlere. dört numaralı Kadiriman. Kadiriman. Ee, idmanda mükemmel gördüm atı. Yani gerçekten tüm atları tek tek inceledim. Belki iki üç kere izledim. Yani dört numara farklı bir görüntüsü. Farklı bir izlenim bıraktı. Ben de özellikle uzun galoplarına sonlara geçişi çok iyi. Bir tane bir sıfır sekiz mi bir sıfır yediler mi ve sonları yirmi altı geçtiği çalışma var. Çok çok iyi. Görüntüsü zaten dediğim gibi mükemmel. Yani bayağı da çalışması var. Çok çok uzun zamandır hazırlanıyor. Bence bu grubu geçer. Yani kupon ufaltacaksanız veya bana ikinci bir tek lazım diyorsanız burada dört numaralı Kadir'im An'ı tercih edebilirsiniz. Ben kazanma ihtimalini oldukça yüksek görüyorum. İki tane rakip önereceğim yazacaklar için. Bir tanesi beş numara Koca Polat. İdmanda görüntüsü ve yaptığı çalışmalar oldukça yeterli ki anne tarafından da Sakarbaşı ile kardeş. Sakarbaşı'ndan zaten bahsetmeye gerek yok. Ha, bir de bir numara Civan Pehlivan'ı diyeceğim. Yani aprantisinden ve, e, biraz da ekürüsünden, yani bu at Kurtel ekürüsüne koşsa favori çıkabilir. Ama yani Köseoğlu ekürüsünden, aprantisinden üzerindeki yarın geri planda kalabilir.
Ama çalışmaları o kadar geri planda kalınabilecek bir at olmadığını gösteriyor bana göre. İdmanda da fe-, e, fena bir görüntüsü yok. Ya bir numara Civan Pehlivan'ı dikkatimi çekti benim. Bir şans vermek istedim ama normal şartlarda buranın hakkı dört ve beş. Hatta dört tek bile olabilir. Bir numara cazip koşabileceğini düşündüğümden ötürü üçüncü sırada bir şans vereceğim. dört beş bir benim sıralamam. Son koşuya geldiğimizde yani iki numara Bosna Hersek'i tek atacaklara lafım olmaz. Ama ben kendim şahsen Selim Kaya'ya tek atmıyorum. Onu söyleyeyim, yani bunun altını çizeyim. Bayağıdır da atmıyorum. Atmayı da düşünmüyorum. Ee, o yüzden de ben Bosna Hersek'i yıkmayı deneyeceğim. Yarın büyük ihtimalle yüzde elli yüzde altmış A G F'yi zorlayacaktır. Yani lafım olmaz tek atana. Yaptığı yarışlar ortada. Elde ettiği dereceler, görüntüsü ortada. Ee, dediğim gibi tek atan lafım olmaz. Favori olarak yazalım. İki tane rakip önereceğim. Bir tanesi on üç numara Gül Atmi. Yani Gül Atmi'yi şurada Halis Karataş'la kazandığı yarışta ben çok ön planda önermişim. Çünkü bu attan gerçekten benim beklentim var. Yani iyi koşmasını bekliyorum. Ve sonlarda yaptığı ataklarla beraber o gün kazanmasını bilmişti. Daha sonra Bosna Hersek'le beraber koştu. Sonlarda inanılmaz bir gelişi vardı ve çok güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün mesafe biraz daha uzadı. Yine idmanda görüntüsü çok iyi ve bugün Övünç gibi de potansiyelli bir ekürüsü var. O yüzden de ben ekürlerden iyi bir koşu görebiliriz diyorum. Bir de son olarak dokuz numaralı Keskin Şah diyeceğim. Bursa'daki ve bir önceki İstanbul'daki yarışını çok beğendim. İlk yarışında koştuğunda bir beklentim yoktu bu attan. Yani hatta ben şuradaki birincinde falan üçüncü at falan oynadım. yüzde otuz dört A G F'si vardı. Ben çok geri planda önermiştim o gün. Ama özellikle bu yarışı ve sonra da Bursa'da koştuğu yarış bayağı iyiydi. Ya ben potansiyelinin olduğunu düşünmeye başladım. Bugün tempolarda çok yükseklere çıkmayacak. Eğer birazcık önlere yakın gidebilirse Gökhan Gökçe, bu aralar çok formsuz, bir form yakalaması gerekiyor. Bunu Keskin Şah'la başarabilir. Ben dokuz numaralı Keskin Şah'ın ters bir sonuca imza atabileceğini düşünüyorum. iki, on üç, dokuz son ayak için sizlere önerdiğim sıralamadır. Ee, bakalım İstanbul'da bizi neler bekliyor. Benim düşüncelerim, yorumlarım bu şekilde. Beraber izleyeceğiz. Sonuçları da beraber göreceğiz. Herkese tekrardan ailesiyle beraber güzel, keyifli bir pazar günü dilerim. Ee, dediğim gibi ben Pazar İstanbul ve Perşembe Ankara'yı YouTube'da yayınlıyorum. Diğer yorumlar, e, sitemizde oluyor. İzmir'le ilgili yorumlarımı da bu gece vereceğim büyük ihtimal. Çünkü pazar günü biraz da ben dinlenmek istiyorum. Yani bir haftanın özellikle yorgunluğu var. Ee, İsta-, yani İzmir'de bu gece verip birazcık yarın dinleneceğim. Pazartesi Bursa'ya bakacağız artık ondan sonra. Ee, benden İstanbul için bu kadar. Beni dinlediğiniz için, videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki analize kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.